Merhaba, bu Mobildir. Mobildir bir kuş ama sıradan bir kuş değil tabii ki. Mobildir bizim haberci kuşumuz. En temel görevi işletme ve müşterileri arasında hızlı, pratik ve etkili bir iletişim köprüsü kurmak. Nasıl mı? Bir hayal edin. Diyelim ki bir işletmeniz var ve bu işletmenizi tek bir tıkla, tek bir QR kodu yardımıyla daha da iyileştirmek, geliştirmek ve müşterilerinizin işletmeniz hakkındaki fikirlerini öğrenmek, kendinizi ve işletmenizi ileriye taşımak istediniz. Müşterilerinizin deneyimlerini maksimum seviyeye ulaştırmak ve onların aklında kalıcı olmak istediniz. Müşterileriniz bir sorunla karşılaştığında onların sorunlarını çözmek için yerinde ve zamanında aksiyon alarak şikayetleri sosyal medya ve internet sitelerine düşmeden ve resmi makamlara ulaşmadan, itibar kaybına yol açmadan çözmek istediniz. Müşterilerinizin işletmeniz, personeliniz ve hizmetleriniz hakkında ne düşündüğünü öğrenmek, bu bildirimleri kaybetmeden takip etmek istediniz. Gelecekte ciro kaybını önlemek için müşterilerinizin işletmenize bağlılığını sürdürmesini istediniz. Bütün bunlardan yola çıkarak anketler, grafikler ve analizler yapmak istediniz. İşte bu noktada Mobildir'in size bir mesajı var. Tek tıkla Bildir.com her zaman yanınızda.